Finansal kaynaklarda, maddi tıkanıklıklarda, bolluk ve berekette, iş, başarı, kariyerde eğer sorun yaşıyorsanız köklenmede sorununuz var demektir. Ya da bir göç yaşamışsanız köklerinizden getirdiğiniz bu hastalıklı enerjiyi iyileştirmeniz gerekir. Mübadele yıllarında göç etmiş atalarınız varsa, yoksulluk içinde yaşamış, kendi geçimlerini sağlamakta zorlanmış olabilirler. Muhtemelen onlar savaş, kıtlık veya zulüm yüzünden dünyanın bir yerinden başka bir yerine göç etmek zorunda kalmışlardır. Evini, barkını, eşyalarını tamamen bırakıp göç eden insanlardan olabilirler. Biz de farkında olmadan onları onur etmek için atalarımızla bilinç dışı bağ kurmuş olabiliriz. Eğer atalarınız zorluklar yaşamışsa farkında olmadan onları onur etmek için o acıları devam ettiriyor olabilirsiniz. Onlardan